Pahalı oğlum. Babacım çok pahalı ama. Karpuz alamam şu an, çok pahalı ama. Oğlum karpuz alamam, çok pahalı. Kapuş alamam oğlum. Oğlum çok pahalı. Karpuz mu istiyorsun sen? Babacım çok pahalı ama. Karpuz alacağım tamam mı babacım, karpuz alacağım ben sana.
Ne alacak baban sana? İstiyor mu karpuzu?
Deyince var ya, şu an bile gidip alasım geliyor. Babacım pahalı ama. Oğlum paramız yok. Dedenden para iste. He?
Baba karpuz aldı.
<laughs> Dede para verdi.
Yeah.